Merhabalar hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok güzel bir oya modeli hazırladım. Bu tülbentimin üzerinde daha önce birkaç tane daha sizlere model anlatımı yapmıştım. Yine bu tülbentimin üzerinde sizlere modelimi göstereceğim. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. İplerimin renk numarasını verip hemen modelime başlamak istiyorum. 319 Kaplan marka. Çizmeli 598. Yeşil rengim Altın Başak 3 numara. Tığımı 21 numara kullanacağım. Tığlamamı da göstereyim. Ben 2 zincir çekerek yapıyorum. Bu şekilde. Hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Bir defa tığıma ipimi doladım. Tığ battısına batarak öncelikle 2, sonra 2 çıktım. İkili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. Başlangıç ipinden yardım alıyorum burada. Böyle tutunca daha rahat trabzana kapatabiliyoruz. Çünkü hiçbir yerde bağlantısı olmadığı için. Evet, şimdi artık devamı rahatlıkla ilerliyor. Bir tane zincir çektim. Sıradaki tığ battısına batarak 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. Sıradaki tığ battısına batarak 2, 2 çıktım. Üzerine 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir defa ipimi doladım. Bir sonraki tığ battısına ikili trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Ara çimeni bu şekilde. Hemen iki tane daha yapıp çiçeğime yapacağım, gövdeye yapacağım. Bir zincir, bir defa ipimi doladım, ikili trabzan. Üzerine 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım, bir zincir. Burada bir defa tığımı ipimi doladım, tekrar 2, 2 çıktım. Pıtırcık yapmayacağım. Tekrar bir zincir çektim. Bir defa ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Yani burada bir tane boş trabzanımız kaldı. Tekrar bir zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Oyamı çeviriyorum.
Buradaki trabzanın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. Pıtırcık yapmamıştık. Sadece trabzan yapmıştık. Bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girerek 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapatıyorum. 2 defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar trabzanın tepesine kapadım. 2 defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Burada 3 defa tığıma ipimi doladım. Yuvaya giriyorum. 2, 2, 2, 2 çıktım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine kapadım. Son kez 3 defa tığıma ipimi doladım. Aynı yuvaya girdim. Ben son 2 tane trabzanımı aynı yapıyorum. Yine ikişer ikişer çıkacağım. 2, 2, 2, 2 çıktım. Çok uzun olsun istemiyorum sonuncu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Buraya trabzan doldurarak yuvaya kadar ilerleyeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'yi tekrar dibindeki yuvaya kapadım. Birazcık kenara çekeyim. Yaprağımı oluşturdum bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girip 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar dibine kapadım. Bu şekilde oldu. Hemen tülbentimin kenarındaki trabzana bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. Bir zincir. Bir defa ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrar ara çimenini yapıyorum. 1, 2, 3, 4. İsterseniz 5 zincir de çekebilirsiniz ama ben 4 yapacağım. Daha kibar duruyor.
Bir zincir, bir defa ipimi doladım. Sıradaki tığ battısına batarak 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Evet. Şimdi hemen çiçeğine geçmek istiyorum. Bir zincir çektim, bıraktım. Bir tane çiçek yuvamızı yaptık. Pembe ipimi alıyorum hemen. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. 6 tane zincir çekerek bir tane yuva yapmıştık buraya. Sık iğne ile ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımı çıkartıyorum. Buradaki pıtırcığın içinden ilmeğimi geçirdim. Bir zincir çektim. Bir tane sık iğne ile kapadım buraya. İki defa tığımı ipimi doladım. Tekrar yuvaya batıyorum. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi doladım. İkili trabzan. Bir defa doluyorum. 2, 2 çıktım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar son kez yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 2 defa tığımı ipimle doladım. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2 zincir, bir defa tığımı ipimi doluyorum. Tekrar trabzana 10 tane trabzan dolduruyorum. İkili trabzan. Bir defa tığımı ipimi doluyorum. 2, 2 çıktım. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar dibindeki yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. Birazcık ipimi sarayım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 2 defa tığıma ipimi doladım. Tekrar aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. 2 zincir, bir defa tığıma ipimi doluyorum. 2, 2 çıktım. Aynı şekilde buraya da 10 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar ortadaki yuvaya bir tane sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar iki defa tığıma ipimi doladım. Önce bir, diğerlerini 2 2 çıktım. 1, 2 zincir. Bir defa tığıma ipimi doluyorum. Tekrar ikili trabzan 10 tane. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Son kez yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim ve ipimi kestim. Evet hanımlar, ben hemen hızlıca diğer çiçeğimi de tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde oldu. İki tane çiçeğimin arasında ben 10 tane pıtırcıklı trabzan yaptım. Bence bu ara gayet uygun oldu ama sizler yine de isterseniz birazcık daha aralıklı yapabilirsiniz. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.